Dur merhaba neymiş? Bonjour bonjour. Bonjour bro bonjour.
Bonjour, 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 bonjour.
Bonjour. Eee me content.
Eh, poète, poète, give.
Me content.
How are you?
Poète, poète.
Escoe de du nome. Ne
Euh, là, je comprends rien.
Poète, poète, poète.
ne regarde pas le nombre restant.
Poète, poète.
Beyler rakipler Fransızca bilmiyor.
Ben çektim.
İçiniz rahat olsun.
<laughs>
Ben konuştum anlamadılar.
Çato.
Efendim canım.
Aşağı A K de var burada.
Patilerle attığımız V S'de sen var mıydın?
Ben ölmüştüm erkenden.
Abi bizde de bir çocuk olmuş.
altı x alayım mı bro?
Bak konuyu nasıl değiştiriyor görüyor musun Fatih abi?
Ben duymadım. Vallahi duymadım lan. Loot'a kilitlendim. Söyle.
Ee, altı x var.
<laughs> Yalnız şey yine o duymadım kartını oynadı, fark ettin mi onu?
Duymadım lan. Vallahi duymadım.
<laughs>
Söyleyin oğlum. Benim çekineceğim bir şey yok.
Ne dedi? Ne dedi? Anla ne?
Abi inanılmaz ya.
Abi ya. Tamam düşürmeyin patim ya, modu yüksek olsun ha, lazım o bana.
Abi ben bittim şu an oynayamam ya.
Hemen
Tepeye çık, tepeye çık,
Tamam bekliyorum.
atın burada abi.
tepeye çık Çato. Seni
Al
Tepeye gerek yok,
süreceğim arabayı.
Şeyin araban mı?
at gitsin abi at. Şu an çok sıkıntıya gireceğiz yoksa.
Ee, hadi bakalım hayırlısı.
Süper.
Alan kapandı artık fight serbest değil mi?
Evet. Bizi, bizi basabilirler şu anda.
Evet ayık olun.
Lan ne ara fişek geldi? Oo güzel güzel.
Bu çatonun attığı kim alıyorsa alsın, benimkileri bekliyorum.
Enemies ahead.
Abi
<laughs> Geliyorlar
Tamam.
kask üçü zırh üçü alacağım, silahları tartışırız ya.
geliyorlar. <laughs> Benim var kask gücü, alabilirsiniz ikisini de.
Ben de fullüm abi.
Beyler Groz'u alacak var mı, alayım mı?
Al al al.
Al al al.
Al al.
Aldım.
Ben M iki yüz bulursam alırım M iki yüzü.
Buraya eklenti bıraktın mı?
Bu arada komp attım abi. Komp attım.
Komp, komp alırım ya.
Ee, komp attım.
Alırsın kanka. Alırsın kanka sen. Güzel aldın kanka.
Hadi bir, hadi bir A U K A V M bir şey ver be.
Bir şey diyeceğim. Birinde yanakta yanağı var mı? Ben Oto M K oynayayım.
Yok bende.
Yok.
Bende var yanakta yana veririm sana istiyorsan.
O zaman ben Oto M K'ya dönüyorum.
Okey. Ben
Acaba ben hiç kar oynamasam mı ya? Ben kar oynamayayım kanka. sekiz x aldım buraya, haberiniz olsun.
A V M'yi Erdem kaptı.
A V M M iki yüz.
Arkadaşlar artık
Bıraktım.
M iki yüz aldım ben
sekiz x'imi
Çato alacak mısın?
buradan.
kim aldı? Bir şey söyleyeceğim. sekiz x'imi kim kondikledi arada?
M iki yüz aldım mı?
sekiz x'imi kim kondikledi?
Ben buraya sekiz saldım.
Al al al.
Ben buraya sekiz saldım, alın abi.
Abi.
Buna tırmanamıyor muyuz ya?
Burada da varmış bomba lan.
Tırmanılır buna kanka.
Abi nasıl tırmanacağız işte, tırmanamadık.
Denedim de olmuyor.
Atıyorum ben de. Aa, alan geldi lan.
Ya alan geldi, alan geldi. Yürüyün ya, neyse.
Ee, ileride buggy gördüm. Araba gördüm. Ha, okey.
Bunlar bizim desenli.
Bizim bizimkiler onlar.
Tamam bunları kovalayın kanka.
Bizimkiler.
Bizimkiler, bizimkiler okey.
Bizimkiler okey.
Şu sağ önden gideni takip etsene.
Okey.
Oturdu bizim çocuklar orada.
Onlar
İki araba yaptılar. İki araba yaptılar.
Şu, şu tepeyi alabiliriz bu arada.
kalabalık araba taktiği abi herkes.
Soldan buggy gidiyor.
Ne yap?
Karşımızdan buggy gidiyor kanka.
Yolda bir buggy gidiyor.
Bizden mi o?
Bizim bizim bak onlar da bizim abi.
Bizden de galiba.
Bekliyorum ben bizimkileri şurada.
Okey.
Bekle bekle benzin yeme. Beyler bu arada sıkana sıkın, hiç bakmayın.
Ben de basayım yerden hani.
Kanka bu benzinlikte durulmaz ya.
Burada duralım abi.
Burası çok kötü be.
Kanka ben fikri ben sürdüm.
Ben bu basıyorum.
Biraz duralım.
Bence burada oynamayalım kanka. Buranın çıkışı yok bak.
Kanka maksat toplanalım diye geldik. Oynamak zorunda değiliz zaten. Yalnız araçla kimseyi ezmeyin, dikkat.
Biz şuradaki evleri alsak ya.
Nerede ki?
A- alan bir kapansın abi.
İşaretlediğime bak.
Bir ufak bekleyelim. Alanı bekleyelim.
Bence de kapansın.
Okey.
Kapansın abi alan.
Bizimkiler dıştan oynamak kafasında galiba.
<coughs>
Alanı verdi.
Tamam kanka şu evlere, şu evlere.
Dikkat. Yavaş git abi, yavaş. Önden gidip bizi keklik etme be.
Hiç deme.
Airdrop'a dikkat.
Hafif sollu gitti Erdem. Drop'u sal. Drop'la işimiz yok.
Sağda arabalar var ama sağda
Aman aman.
Ne yapıyorsunuz oğlum?
aşağıda arabalar var.
Lan git lan.
Siz aldınız.
Şurada birileri var.
Şurada arabalar var.
Nereye aldınız?
Kanka bizim arkamızdan
Hiçbir yere almadık.
Kanka biz Polyana'nın sağ tarafın benzinliğin oradan girdik.
dolaşan var bak. Ha bizdenmiş o.
Airdrop'u görüyorsanız
Aa,
Barış.
airdrop'a bakıyoruz şu an.
benzinliğin, benzinliğin odama ilerle geçen biziz.
Barış.
Evet.
Rozon orada evler var ya.
Abi bizimkiler sıkıyor.
Aa evet, hep ilerideler ilerideler.
Evet.
Bir dakika kanka. Fight'tayız.
Barış drop'un oradaki fight'te şu an.
Şu sizin misiniz? Ha sizsiniz. Geri. O zaman biz sol alayım.
Drop'un oradayız biz.
Bekle. Tamam tamam gördük sizi. Bak ileride biz.
Bizim takım birlikte oynayalım bizim takım.
Solumuzdan dolaşan var. Solumuzdan dolaşan var bir tane.
Hop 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 hop.
Bizden değil o. Bizden değil o.
Abi aman aman aman.
B S bir body yedi.
Gördüm onu.
Sol taraf bak.
İşaret abi.
Çok mu sol?
Ee, şurası. Atılmıyor ki. Şu tarafa doğru kanka. Şu soldaki eve çıksanız da benle.
Orası alan değil
Arabayı bıraktık orada.
Arabayı çekmeniz lazım buraya.
ya.
Bura alan, bura alan. Kanka bura alan hem güzel yer. Gel gel. Kanka şu aşağıda yükselti var ya. Oradaki heriflerle kapıştım ben.
Geldim geldim geldim. Okey.
Bak bizden araba gidiyor hatta oraya. Çok ileride koşanlar var.
Ego atla sen de.
Durdum burada. Durdum ya.
Bura, burayı korumayalım mı?
Abi sıkmadan işaret atabilirsek çok güzel olur çünkü birlikte oynamamız lazım.
Okey.
Bizimkiler fightlıyor abi.
E basalım biz de oraya.
Adamlar evlerde galiba.
Aynen aynen galiba.
Sağdan da sıkıyorlar bak.
Abi iki yüz altmışta ağaçların orada. Ee, birazcık dağ bug'ı var. Dikkatli olun.
Yakın kaya var. Çok yakınımız var ha.
Kaya deme abi.
Bizimkileri öldüler.
Gözünü seveyim kaya deme.
Arka mı sıkıyor? Yok hayır
Yo yo yo.
Bomba, bomba, bir bombaya ölürüz hepimiz abi.
hayır hayır.
Bak çok
Ora
Abi bizi
birlikte oynayalım lütfen.
berbat bir yer ya.
birisi pushladı. Sağdan birisi pushladı bizi, söyleyeyim bak. Kıyafeti olan bizden mi?
Adamların bu arada arabalarında skin var ha. Arabalarında skin var.
Emin misin?
Evlerdeler evet.
Evet bu arada.
üç yüz, üç yüz ona bak, evlerin orada skin var arabalarında. yedi bir tane üç yüz on, üç yüz on da Barış abi adamlar var arabanın orada.
Abi anlıyorum
İşaret atabiliyor musunuz mu?
Ala ala alan değil.
da bence alana oynamamız lazım.
Bence de bence de bence de.
Bence de ya. Bence de go'layalım direkt. Gelin arabaya abi.
Sağdan rotate atıp
Gel arabaya gel arabaya.
Kanka şuraya.
Sağ sıkıntı, so sağdan atamayız.
Bak şuraya şuraya.
Sağ sıkıntı.
Hayır hayır orası boş. Bence şu işaretlediğim yere kanka.
Gelin abi arabaya.
dönüyorum abi. Alana oynarsak çok avantajlı oluruz ya.
Bana güzergahı söyleyin o zaman.
Ben... Kanka bak tam işaretlediğim yere iyi bence.
Bura gel arabaya, bura gel arabaya. Buraya al, buraya.
Bakınıyorum, geldim abi. Bu
Sağdan giriyorum o
Buraya işaret.
alana bu otuz iki kişi fazla abi ya.
zaman.
O.
Ama bak orada adamlar vardı, orada adamlar vardı. Oraya gidiyoruz ama.
Ama diyorsunuz buradan gidelim, ben dedim size adam var diye.
Tamam dön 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 dön. Okey.
Teker gitti. Dümdüz basmamız lazım bence alana bu saatten sonra.
<coughs> Kanka şuradan falan gireceğiz mecbur en, en aşağıdan.
Soldan gidiyor bak. Bizimkiler soldan gidiyor. Soldan git sen.
<coughs>
Dikkat abi.
Aşağı düşün, aşağı düşün abi.
Düş aşağı.
Önümüzü kesecekler ha.
Spreye hazır olun.
Ev var, ev var, ev var, ev var. Sağ ev var.
Oo, bu ev kötü bize.
Baya baya kötü bir.
Abi direkt buradan yardıracağız abi.
Gireceğim abi artık. Buradan alana gireceğim.
Ay.
Oo. Dur, dur.
Durman lazım aga, patlayacağız.
Durdum durdum. Durdum.
Şöyle düz yukarı çıkarız ya.
Ben de öyle düşünüyorum.
Anam.
Boostlarınızı fırlayın, boostlarınızı fırlayın.
Bu aynen buz bastın.
Yavaş oynayalım.
Birlikte oynayalım.
Kanka onlar yola çıkmadan biz çıkmalıydık.
Evet evet geldim Pati.
Solumuz da mı dolu?
Geldi, ben de geldim.
Solu bizimkiler aldı.
Almamış, sol tepemiz dolu kanka. Araba?
Yani bizim hemen solumuzu.
Enemies ahead!
Sol tepemiz dolu, evet.
Arabaya biniyor. Ev arabaya biniyor kanka. Evdekiler arabaya biniyor.
Bir baygın.
Şu üst bana vurursa ben çok kötü yerdeyim.
Ev bir baygın. Sağ ev
Kanka her
Şurada
bir baygın.
taraftan vurabilir.
araba var.
Alan da geldi.
Biz, biz soldan alana oynamaya çalışalım bence. Ne diyorsun?
Birisi sıkıyor abi.
Barış abi aldım onun kafasını.
Tamam, soldan devam etmemiz lazım.
Helal Erdem, helal Erdem çok iyi. Evet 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 soldan da. Buggy var, önümüzde buggy var.
Sislerle.
Önümüzde buggy var.
Ben sisliyorum burayı.
Tamam, güzelsin. Güzelsin.
Sağ tarafım koşuyor, haberiniz olsun.
Şu an alandayız. Bir tık bu alanda takılabiliriz.
Barış abi burada adam olabilir bak. E, arkadaş olabilir bu, bunun düşürdüğümün.
Enemies ahead!
Tamam. Sisleri bol kullanalım. Alana doğru yukarıdan rotate abi. Devam.
Kanka beni çok darladı yukarısı. Sağ tarafım dolu.
Abi sis atıyorlar. E yönü. E yönüne bakın, çıkmaya çalışıyorlar.
Sağ, sağdaki evime dikkat edin.
Sis atarsanız orayı temizleriz.
Kanka sağdaki eve dikkat edin. Bak orası bitirecek bizi.
Gel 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 gel.
Pati seni bekliyoruz Pati.
Abi gel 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 koruyacağız gel.
Gelmeye çalışıyorum. Sağ tarafım dolu.
E, smoke atmışlar önümüze. Dikkatli olmamız lazım.
Arka vuruyor beni. Arka vuruyor beni.
Görmüyorum, piklemiyor, renderlamıyor.
Açım yok abi.
Ben
Abi üstümde deli gibi fight oluyor. Gitmek istiyorum, sizi bekliyorum hadi.
ben çıkacağım da çıkamıyorum kanka. Arkam beni darlıyor.
Bana da deniyorlar. Oo, bana da denediler. Çok fena can basıyorum.
Tam olarak neresi abi?
Arkada buggy koşuyor ya şurada.
Evler Barış abi ev.
Watch out!
Adam üstümden abi.
Barış vurdu.
Kim beni öldürdü?
Barış mı vurdu? Yo.
Üstümden birisi sıktı.
Aa!
Üstümüzden üstümüzden.
Direkt yakınımız evet.
Farkındayım da.
Aşağı araba geliyor, araba geliyor, araba geliyor. Bak araba dropta durdu.
Enemies ahead!
O işte Erdem smoklasa gittim ben.
Ciddi olamaz.
Abi hiç fırsat yok.
Bir saniye.
Adamlar tam tepemizde abi tam.
Abi bu kim?
Tek takım.
Sağ tarafımız da bizi çekiyor. Sağ tarafımız da bizi çekecek bak.
Abi alan.
Erdem yemedi.
Dalın alana, dalın alana. Pati.
Pati de gitti ya.
Aa.
Girerim gibi ya.
Girdin. Güzel.
Tamam
Sendeyiz.
Helal ego, helal ego, helal ego.
tamam tamam tamam.
Abi yapabileceğim hiçbir şey yoktu orada.
Kaç kişi kaldık?
Evet evet.
Yani bir şey söyleyeceğim abi, özür dileyerek.
Bir dakika bir dakika bir şey söyleme kanka şu an.
Bir şey... Tamam. Tamam.
Saçma, otuz iki kişi bu kadar alana girmek yani müthiş saçma. Üste basmamız lazımdı bizim ya.
Kanka alttaki evi vurmadan üste basamazdık ki. Şunlar bizden mi?
Barış abi ezene skin
Kıyafetli
Bizden, onlar
vardı.
gibi.
bizden.
Bence alanı öldü adamlarda.
Aa bitti.
Aa, aldık mı?
Aynen.
O <laughs>
Abi güzel. Güzel. Barış abi seni ezen arabada skin vardı. Oradaki araba,
Beni araba
Ulan.
arabalarda, oradaki e, şeylerde, evlerdeki skin vardı.
ezdi ya. Bak.
Güzel abi, biraz kaosla beraber. Güzel kaos çıksa da.
Yes be falan. Yükseliyor sonradan değil mi?
<laughs>
Leones'i atlayabiliriz. Kimse gelmez ama çok uzak.
Impala yapsak diyeceğim, orada çok uzak ya. Mo- Monte'yi alalım.
Montene, Monte'yi alalım direkt.
Atla atla Monte'yi atla. Ha ha bizde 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 bizde.
Emin misiniz?
Atla Barış abi atla, bizde Monte. Monteleyeceğiz.
Özü kılık daha karşı.
Beyler altı isteyene atarım bu arada.
Ben alırım.
Geldim, atsan oraya kanka. Boş ver Erdem'i sen.
Direkt yanında ya. Direkt yanında ya.
Ben ne olur ne olmaz diye peşinden geziyordum.
Hiçbir fırsatı kaçırmaz bu bir adam ya.
Al.
Sağ ol balım.
Beyler sekiz var burada isteyene.
Marked a location.
Ben deli gibi scope
Afiyet olsun abi.
Afiyet.
buluyorum abi.
sekiz takabilecek bir şey mi?
Alırım abi ben.
sekiz ben de buldum abi.
Ben gel. Bende de takacak bir şey yok ama geleyim alayım.
Beyler bir sekiz x daha var burada isteyene. Ben bir daha
I got
Onu, onu da ben alayım abi.
scope buluyorum,
supplies.
Onu da ben alayım abi.
işaretlemiyorum.
Abi alın her şeyi alın. Canımı da alın.
Ee, ikinci alan verildi. Artık pozisyon alarak oynamaya başlayabiliriz sanırım.
Kimsin?
Kim lazım?
Parolayı söyle.
Parola mı?
Evet.
Arbalet kardeşim.
Değil.
Sen şu kıyafetini ver lan bakayım, neymiş o?
Son hakkın.
Ne bunun adı?
Allah aşkına fakirliğin gözü kör olsun. O Carlos sen onu nasıl alıyorsun Allah aşkına?
Ne bu lan? Lan kayboldu.
Ya bak.
Vay anasını. Sen böyle mi öyle yapabiliyor musun lan?
O ne, sen şuna bak. Koymayı unutmuşum.
<laughs> Ben de sen... Kask üçe M yirmi dört ne diyorsun?
Kabul. Ver.
İyi, ama sana güvenmem, ilk sen atacaksın. Hadi Allah'a emanet.
Attık ya abi. Allah'a helal et.
Bozuldu, benim komple gitti.
Beyler, Evin beni bombalıyor. Evin beni bombalıyor.
Oğlum trollemeyin be ikinci maçtan be.
Yok kanka, kask üç aldım Evin'den sağ olsun.
Nere, neredesiniz abi?
<laughs> Kanka Impala'nın çıkışındaki evlerdeyiz.
Abi dağın o taraftayız. Ee, Impala'nın sağ üstünde, sahil tarafında.
Sağ üst sahil tarafı. Tamam. Diğer takımlardan da öğreneyim hemen ona göre.
Bu çatışanlar, o bizimkiler vuruşuyor burada.
Oo savaş çıktı, savaş çıktı.
Bizimkiler abi.
Hayda. Hayda.
Düşüyorlar.
Oy.
Sizin orada mı?
Allah.
Ben
Go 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 go.
Geliyorum.
ben dahil oluyorum.
Ben de arkandayım.
Gir abi, gir gir gir.
Helal.
Helal. Oo ne oldu oyuna?
İnfo var mı?
Dağda
Nerede?
Abi aa çok pardon, çok pardon, çok bizimkiymiş, bizimkiymiş, çok pardon.
adamlar bizimkileri indiriyorlar abi.
Kanka o daha burada.
Dağda biri düştü ama kaldırırlar mı kaldırabilirler mi
Yukarıda ama.
Buraya oyna arabayla basalım mı kanka?
bilmiyorum.
Burayı böyle oynayamayız.
Kanka dağın tepesinde.
Çıkamaz mıyız?
Yani nasıl çıktılar bilmiyorum.
Oraya zor ya.
Daha önce hiç çıkmadım bu dağa. İstiyorsanız siz deneyin. Ben buradan bakayım, keseyim.
Biz Barış abiyle keselim, siz deneyin bir.
Çünkü adamın yerini biliyorum.
Ego, Ego almadı beni.
Ben
Barış abi bana bir
Ego sen de.
bizimkilere yardıma geldim.
işaret atabilecek mi?
Bizimkilere yardıma geldim ben.
Adamı bitirdim.
Çok iyisin.
Güzel.
Ama ne tarafında başka arkadaşları bilmiyorum yani dağdalar.
Oo arka vuruyor. Arka da vuruyor. Arka da vuruyor. Uzak da vuruyor burayı.
Abi yön. Ay Barış abi şu ileriye baksana.
Enemies ahead.
beş yönü beş. Arabalar var bir sürü. Buggy falan var. Bizden mi onlardan mı?
Evet de.
Bak şurada bir Toros
Bilmiyoruz
Onlardan galiba.
var.
kanka, renderlamıyor.
Şurada bir Toros var.
Çok kalabalıklar bunlar.
Enemies ahead.
Kaç araba geliyor lan bunlar?
Kanka bura çok sıkıntı. Burası berbat sıkıntı.
Abi bura çok sıkıntı.
Adamlar rotasyon yapıyor bak.
Evet evet beş yönünde var ya elli kişi var.
Biz de pozisyon almamız lazım.
Abi bir tanesini sıkıp anlayabiliriz aslında da.
Bana boost verebilecek var mı?
Bence onlar bizimkilerin taktiği gibi geliyor bana.
Gel abi, gel abi.
Geliyorum.
Abi desensiz değil mi onlar? Bak bizimkiler sağ alttan gidiyor.
Renderlamıyor ki tam.
Biz de uçu, sağ alttan kaçalım böyle yavaştan.
Biz şuradan araba çekip uzayalım kanka direkt.
Bence bekleyelim, burası güzel bir konum ya.
Bura berbat. Bura dağılırlarsa bok yeriz burada.
Abi al, alan, alan vermeyecek ki buraya bir de.
Alana da çok ters. Daha ortalara gidelim.
Abi bak burada durdular bunlar.
Enemies ahead.
Bunlar durdular. Düşman bunlar. Skin yok.
Sağdan rotate'li bir şekilde gidelim diyeceğim de dağda adam var abi.
Yakın mı?
Düştü o, bitmedi.
Kanka gel gel. Bura gel gel. Burası olmaz. Bura harbi olmaz.
Şu an arabayla oynamak ama.
Kanka sağdan sağdan açılmamız lazım. Buraya oynayamayız ki.
Sağ alttan oynarız oralara. Bak bizimkiler de şuradan gittiler adamın.
Bak
Şuranın altından
Enemies ahead.
şuradalar ha adamlar.
gitti.
Bilginiz olsun şu taraftalar.
Enemies ahead.
Onların arkasına pozisyon alabiliriz direkt.
Adam bizden mi?
Adam adam adam.
Bizimkiler, bizim, bizimkiler, bizimkiler, bizimkiler kıyafetliler.
Sizden mi?
Bunlar bizimkiler. Bunlar bizimkiler.
Bak tam önümüz, tam önümüz.
Evet evet önümüzde önümüzde.
Ego buraya gitti.
Dur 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 dur.
Ego dur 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 dur.
Nereden?
Tam karşımız.
Gördüm.
Bayağı vurdum, bayağı vurdum.
Ben de çok vurdum oraya.
Ben de çok vurdum, ben de çok vurdum.
Arabaları patlatamaz biz.
Oo.
İki headshot attım ama S K S'nin gazabı abi.
Ben de çok vurdum hepsine de.
Bir tane de ona vurdum. Son anda kaçana.
Pozisyon değiştirdim lütfen.
Bagiri kaçtı bir tane. İşaret var mı?
Buradalar abi.
Karşı taraf abi.
Bak abi.
Enemies ahead.
Tamam.
Enemies ahead.
Sağdan rotate'le devam edebiliriz ya.
Sağ tepeden de var.
Tepenin
Bizimkiler aşağı evlere pozisyon almış.
Buggy geliyor. Buggy geliyor bize.
Buggy bizim bizim. Buggy bizim değil mi abi?
Buggy yakın geldi. Yo değil değil.
Buggy darlamaya başladı Tugay.
Tepemize çıkmışlar abi. Şuradalar.
Enemies ahead.
Bomba bomba geldi, bomba geldi. Ne oluyor? Bomba yakın. Bra.
Dikkat edin, çok yakın durmayın.
Yakın var, smoke kurmuşlar bak şuraya.
Arkamızın bizi korumasına izin verin abi. O da bizden.
Yakın birileri var bize, yakın birileri var. Ayık olun bak.
Tamam okey.
Bizim arka çatışıyor bak. Bizim arka alan dışı adamlarımız var bizim, haberiniz olsun.
Ben önü gördüm abi, önümüz hemen şurada.
Dibimiz var, dibimiz var aynen.
Yakın, çok yakın. Evet evet çok yakın.
Kanka onu pushlayıp bitirsek ya ya. Aa, alan çok iyi, çok iyi, çok iyi. Sa- sakin olun kanka.
Evet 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 evet.
Düşmeyelim yeter.
Sakin, aynen bizde.
Düşmeyelim yeter. Sokmayız burayı.
Burak
Çok dağ bug'ı var ya. A V M
Yalı'yı görüyor musun?
Çek buraya çek.
artı iki.
Bomba geldi, bomba geldi, bomba geldi.
Lan bomba.
Dikkat dikkat dikkat, sakin. Beni almanız lazım Çato.
Gören var mı?
Önce beni alman lazım.
Burak abi.
Çok hızlı gidiyor benim canım.
Cam
Ya buraya döndüm,
Burak abi.
basıyorum buraya.
buraya döndüm.
Burak abi.
Cam basıyorum, cam basıyorum.
Bomba atıyorlar yine, geri
Bir bomba daha geldi.
Ama Pati puşlatma Pati.
oynadım bir tık, geri oynadım. Bomba geldi.
Bize puşlatma. Adamlar sağdan geldi. Sağdan geldi, sağdan. Kayada.
Gördüm.
Solum da var.
Abi safe'im.
Solum da geldi, sağım da geldi.
Yanında Çato.
Abi safe'im ben.
İnfo.
Sağında açıkta, sağında açıkta.
Aa!
Çok açıkta Çato.
Şurada.
Kalk vur.
Tamam.
Kalk vur.
Burak abi, Burak abi.
Vur.
Kanka pushluyorlar, pushluyorlar.
Canım yok ki canım.
Çato. Pati sağında abi bak açıkta. Ağacın orada. Çok açıkta.
Balım sol üstüm de bindi bana. Bizim arkanın yardıma gelmesi lazım acilen.
Arka iptal ya, arka G G.
Ben bittim.
Pati geldi adam sağında
Orada.
Biliyorum, biliyorum.
e, traktörde. Kim de var.
Bizimkilerin oyalayana kadar benim cam basmam lazım.
Şu an dibinde adam. Güzel, güzel.
Solum da dolu ya. Bunlar bizden mi? Değil, onlar da bizden değil.
Fatih yardım et abi onlara. Arkan var ama dikkat et.
Tepe bug'ına sokayım ya.
Helal oğlum, helal oğlum. Sağına dikkat et sen.
Bunu arkalarsan bitiyor. Öldün de. Bravo.
Helal oğlum, helal oğlum, helal oğlum. Kitini dön hemen.
Yat yere, yat can bas.
Gelme. Gelme.
Alırsın alırsın, korkma. Altında. Helal helal.
Hadi be.
Eh helal oğlum be.
Helal be, çok güzeldi güzeldi güzeldi.
Kanka çok gazladınız.
Var mı hayatta kalan?
Vallahi odaklanamadım ya.
Oğlum nasıl odaklanamadın? Daha nasıl gazlayalım? Süper oynadın işte.
Soruyorum. Kanka nerede düştünüz?
Yok artık.
Neredesiniz?
Geldik geldik geldik.
Lan neredesiniz?
Aa öldüler.
Neredeyiz?
Ulan ya drop'tayız drop'ta ya.
Öldük biz.
Nerede drop?
Ya şeyde e, forma giden yol üzerinde.
Şaka gibi ya.
Tamam.
Yat. Abi bak aklıma geldi.
Abi nerede?
Erdem farm'a doğru giden yolda drop'un orada adamlar var.
Ne?
Nerede nerede?
Farm'a giden yolda sağımızdalar. Drop'un oradaymış. Kanka burada çok kötüyüz.
Ne yapayım, nasıl?
Burada kalmayalım.
Tepede herhalde adamlar.
Şu alttaki ev bizden mi?
Dursana burada, evdeler abi bence ya.
Bizden bizden ev bizden ev bizden ev bizden.
Bizimkiler evde. Tepe, tepe bizimki değil.
Da çıkıyor bunlar buradan.
Çıkmışlar. Ada, adamlar, adamlar şu eve geçti adamlar.
Arabaya, arabayla gidiyorlar bak.
Şu arabanın tekerlerini patlatacağım.
Buggy gitti bir tane de oraya.
Evet evet buggy gidiyor oraya bir tane daha.
Bak çıkıyor bak. Oraya bastık, basıp alsak ki onları.
Şey basalım basalım onu basalım onu basalım.
Bence de ya. Basıyorum.
Bas bas.
Abi çok da eğimin bir tık altında dur Erdem.
Böyle alttan direkt çıkacağım direkt.
Bak bak.
Çıktı çıktı çıktı.
Baba gidiyorlar sıkı sıkı.
Bak bak. Gerçekten şaka gibi ya.
Bitti o, bitti o, bitti o, bitti o. Uzak bir yer çıkıyor.
Bize sıkıyor. Bizim bizimkiler bize sıkıyor.
Bizimkiler biz.
Küfür yok, küfür yok.
Ay ileride durdular
Ne diyor lan?
No küfür.
bak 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 burada bak. Dikkat edin bak ağacın oradan bakıyor, arabaya bindi. Bura.
Kapandı ya galiba.
Tamam uzadı o. Gel gidelim gel gidelim. Kısıyorum yine geliyor ya.
Barış buradalar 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 adamlar buradalar buradalar.
Önümüzde dur abi, sağda cover'da dur.
Nerede?
Evdeler
Evde galiba.
Abi evdeler.
evde.
Sağımız da var sağımız da var.
Oo sağdan da sıkıyor. Safe'im şu an.
Aldım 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 sakin.
Solda sola evlere doğru gittiler Barış abi. üç yüz on. üç yüz on.
Kanka herkese sıkıyorum da çok kötü pozisyon bu ya.
Buraya bir smoke'layın. Buraya bir smoke'layın. Çıkmamız lazım buradan. Araba geliyor bize ekstra. İki arabayla daha geliyorlar buraya kanka.
Abi bizim çocuklar ne tarafa geçti?
Sol tepeye çıktı onlar.
Üste mi geçtiler?
Solumuz çok dolu.
Tamam, güzel pozisyon. Onların pozisyonu güzel.
Araba sağdan sıkıyorlar.
Biz sağ, sağı alırsak sıkıntı yok.
Kanka arabaya atlayıp çıkmamız lazım bu arada.
Hayır hayır hayır. Şu an oynayacağız. Şu an oynayacağız. yedi body bir tane.
Cam basıyorum.
Evdeki. Oynayın abi.
Smoke'un orada adam var Barış abi.
Sıkın.
üç yüz elli.
Sağda da var. Sağdan rotate yiyeceğiz. Sağa iyi bakın. Sağdan yemeyin abi.
Oy. O ne lan?
Aldım onu, aldım. Evi aldım. Ev rahat. Sağa dikkat edin.
Smoke var.
Sağda var.
Smoke smoke. Düştü bir.
Neresi düştü abi? Info var mı?
Aldım bir. üç yüz üç yüz üç yüz.
Ev, ev, ev düştü. Eve bir abi sağ, soldan çıkıyor bana bir tanesi. Sisin oradan soldan darlayın.
Bir tane daha headshot yedi.
Darlayın sisi. Abi
Burası.
Arka sıkıyor.
sağ Fatih, sağ sende.
Arka sıktı. Arka geldi. Arka geldi. yüz elli yüz elli yüz elli. Tamam bizimkiler aldı.
Buraya alacağım, buraya alacağım.
Bizimkiler aldı.
Alamadım, alamadım.
Bizimkiler aldı.
Oy oy oy.
Safe'im ben.
Nasıl geleceğim ben oraya? Gelir miyim? Oha! Ne oluyor oğlum size?
Arka geldi işte.
Ben ben şu an safe'deyim de abi.
A arka, arka temiz mi?
Değil değil değil. Arka geldi değil.
Ben unutturayım mı kendimi? Erdem imkansız kanka, smoke yok. Ben buradan tüymem lazım.
Abi bir tek Barış, Barış Cigler kaldı galiba. Atayım mı sen onların orasına?
Atsana beni.
Diyor, ben içeri girebilir miyim?
Kanka ben tek kaldım. Benle oynayabilen var mı? Beyler neredesiniz? Bak bir tek ben kaldım ha.
Şeyde kardeş, kaya var ya, e, on iki evlerin sağında kıyının oradaki o iki tane hangar gibi bir ev var.
Aha.
Oradayız şu an.
Ben yolun karşısındayım. Drop'u görüyor musunuz? Drop'tayım ben.
Abi ben hızlı gidiyorum bu arada kulübe.
E, o senin orada bize infon lazım şu an.
Ben info vereceğim kanka.
Çok kalabalıklar.
Ee, evler var ya yolun karşısında alan dışı.
Evet.
Oradalar şu anda. Herkes orada. Biri yukarı arabayla rotate atıyor. Önümdeler şu anda gerisi de.
Olacak muhtemelen. Tepede
Arabayla rotate'liyorlar.
İyi oynayalım değil.
Ee, Barış abi A V M var, mermileri var burada.
Şurada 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 şurada. Adamlar burada.
Yok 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 boş ver. Nerede?
Kanka ben sizi görüyorum bu arada.
Benim arabam var, benim arabam var, benim.
Abi bana rotate geliyor şurada.
Ee,
Attırmadım ama
Adem
e, Barış abi beni al.
attırmadım.
geldik sana.
Benim
Sağından mı solundan mı
Attırmadım.
arkam yok.
geliyorlar?
Şurada şurada şurada. Rotate geliyor.
Kimliği göremedim. Kimliği göremedim.
Yapma abi, yapma, yapma.
Şurada.
Ego kalk da sık.
Yolda kaldı.
Kalk da, kalk da sık abi o açıktakine.
Ee, arabaları patlattırmazsak zaten güzel olabilir.
Kanka drop'taki benim. Beni vurmazsanız çok mutlu olurum.
Tamam. Görüyorum seni. Seni gördüm.
Benim sağımdan adam gidiyor bak.
Seni gördüm.
Sağıma doğru bakın kanka.
Var bir tane adam vardı. Bir tane adam vardı. Gördük onu da şu an render almıyorum. Bak silahını görüyorum ama vuramıyorum.
Fatih sağına dikkat.
Burak abi alanda.
Info sonra info bana, info bana.
Şurada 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 şurada.
Bir araba durdu solda. Sizin solunuzda.
Aha.
Abi şey me, şeyin
Arabaya al. Arabaya sık. Arabaya sık.
Body yedi.
Arabayı patlat turuncu. Yes. Adem.
adam bayıldı.
Kanka solun.
Yes Adem.
Bir araba daha geldi.
Abi kulübeden çıkacak.
Arka. Lan bizim çıktığımız yerden geldi.
Kulübeden çıkacak. Yes in, yes
Ne
Kulübe indi.
in.
Kulübe
alaka ya?
Fatih alırsın.
indi.
Kulübe de bayıldı, kulübe de bayıldı, kulübe de bayıldı.
Aa mermim bitti. İnanılmaz.
Barış abi gel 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 gel.
Mermim bitti.
Barış abi ben gidiyorum, kulübeyi de baydım
Abi inanılmaz.
Taşın orada da adam var.
çünkü.
Kanka be, benim önümdeki kulübeye baksanıza, size
Burak abi.
Araba da var, araba da var.
açık olabilir.
Batu, Batu cover'dayım, gelsene bana.
Nerede? Bir de abi sen neredesin? Bir oradasın. Bir dakika. Ben tamam sabah sabah gidiyorum.
Abi inanılmaz ya.
Bir bomba atacağım kulübenin içine.
Aa, adam yok değil mi sabah? Abi sen de orada.
Yok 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 yok.
Buraya baydım bir.
Bravo, bravo.
Bravo bravo.
E, kulübe arkasını baydın mı Burak abi?
Sağdan rotate yiyor Fatih bak.
Sağımda var.
Aa kulübe var, kulübe var, kulübe var.
Kulübe.
Kayaya al Fatih.
Baygınları falan kaldırmış.
Bu kulübenin oradaki
Baygınlar
Kayaya al.
bizden mi?
Çektim bir baygını, bir baygın çektim.
Tamam Adem'miş.
Kulübede hala var.
Kulübe atayım mı kafa?
Kulübede var. Abi kulübeye atabilirsin, koruma, koruma.
Abi canı
Bay aldım oradan bir.
Nice.
Oradan bir aldım.
Çok güzel.
Kulübeye gidiyorum. Kulübeye gidiyorum.
Orada var
Yakın vardı
Kulübeye gidiyorum.
bir
sanki ama.
Basmanız lazım abi. Basmanız lazım.
Tamam gel gel bastık bastık bastık. O başka sıkıyor bize.
Bravo.
Smokladım.
Yahu yeter ya. Biri baygın. Biri baygın bunların.
Ay canım bir S S S var. Tamam çok iyi çok iyi.
Eee
Kill geldi bana.
Tamam, çok iyi be.
Helal be.
Nice be.
Süper süper.
Helal. Helal.
Oy helal be.
Nice be.
Bayağı iyiydi bayağı iyiydi.
Çok iyi.
Elinize sağlık abi.
Ay elinize sağlık. Çok iyiydi be. Vallahi çok iyiydi ya. Beyler herkes bir adam vurursa kazanıyoruz, öyle düşünün.
Doğru. İkna oldum lan ben.
İki adam vurdum maç kaybettik bu arada.
<laughs>
Adam geldi bizle birlikte bu arada buraya.
Abi bizde bizden bizden buraya gelen oldu.
Gidek mi dayı?
Kanka benim boost'um sıçık.
Daha ne çıkacak?
Bir tek boost'um eksik şu an. Ağrı kesici bulamadım ya.
Havayı alayım ya.
Hii! Oy.
Tamam adam değil.
Barış, Barış. Ee, biriniz bakın abi.
Barış abi.
Efendim Ego.
Leones'in O'sunda dağ var.
Ben
Oradalar. Biz de O'nun hemen yanındaki dağdayız.
Abi araba, araba geldi.
Adem Adem geri dön. Adem geri dön o zaman.
Araba geldi, araba geldi, araba geldi, araba geldi. Kaçtım.
gel bana doğru, gel bana doğru, gel bana
Siz çıkan siz miydiniz?
Hayır bizim, bizim adam çıkıyor da bak gider çıkmış evet
doğru.
Çıkma çıkma, orası dolu.
dediğin gibi.
Bize geliyorlar hatta, bir dakika. Çato bize geliyorlar galiba.
İçtiğin onun adı Mahmut. Kanka biz sizi görüyoruz buradan. Koruruz.
Araba geldi.
Da acaba onlar da bir öğrenseydik iyiydi.
Bir dakika dur. dur.
Bir dakika.
Altım oynuyorum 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 oynuyorum.
Helal tek.
Çok güzel.
Tamam tamam, iyiyiz iyiyiz
Harikasınız.
Sağdan bakıyorum.
iyiyiz. Çok iyi çok iyi çok iyi çektim.
Araba geç geldi Barış abi buraya.
Karşı tepe var.
Gördüm.
Çektim hemen kill haberiniz
Gelsene
Ne oluyor lan o
olsun.
benimle biraz Erdem.
arabaya?
Çato aynı anda pikleyip vuralım mı?
Bir, iki, takladı.
Ya sakları sakları. Çıktım.
Tam işaretleysene belki tek gösterin ha.
Vuramadım.
Tepe bug'ı var ki kanka.
Soldan bizimkiler basıyor. Soldan bizimkiler basıyor.
Ben bunları baitleyeceğim Çato.
Kanka.
Bizimkiler pushluyor.
Bizimkiler abi bunlar aynen. Ben bir boost basıyorum.
Alttan da bizimkiler pushluyor. Çato biz de oynayalım gel.
Oynuyorum. Enerji basıp oynuyorum. Tepe var, tepe var. Ego tepe var.
Barış abi biz, biz de mi gitsek?
Bizden onlar bizden. Bir kişiye basıyorlar.
He?
Tek kişiye basıyorlar.
Şey biz de gidek mi? Azıcık biz de oynayak.
Oğlum.
Tamam bizimkiler bastı orayı.
Barış abi.
Çato gel devam et. Burayı biz alalım.
Azıcık biz de oynayak mı lan?
Arka geldi Çato, arkası geldi.
üç yüz otuz kanka.
Çabuk gel benimle Çato, çabuk benimle oyna.
Geldim, geldim, geldim.
Barış abi
seksen
Yardım etmemiz
kalk gidelim kalk.
metre.
lazım buraya.
seksen metre aramız, seksen metre aramız geliyorum.
Buraya yardım etmezsek ölecekler.
Lan buradan nereden ineceğiz?
Aracı alabilir misin Erdo? Şu aşağıdaki
Abi.
Hemen hemen
araç var. Gel gel.
Bir dakika bir dakika durun bir.
altın, hemen altın.
Altımız Çato.
Barış abi airdrop düştü.
Aa yukarısı vurdu beni, yukarısı vurdu beni. Çato aşağı atladım.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Gel aşağı.
Şurada adam var ama.
Adam var, adam var ama, adam var ama orada.
Buraya gel, buraya gel, smoke'la beni.
Buradan bir kastır almam lazım abi.
Bekle, önce smoke atıyorum.
Hii.
At siktir be!
Yapma ya.
Headshot yedi benden. Sağa geçmiş.
Abi kazanmamız lazım. Al alan alan avantajı bizde, kazanmamız lazım. Hadi. Helal. Aa çaktık. Çaktık lan. Oh Allah'ım şükürler olsun ya. Oh.
G G abi, elinize sağlık.
Evet abi.
Elinize sağlık.